Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm değerli izleyiciler. Rızık ile ilgili hadisler. Evet, başlayalım. Allah'ın eli doludur. Gece gündüz yaptığı cömertçe lütuflar onun elindekileri tüketmez. Gökleri ve yeri yarattığı günden beri neler verdiğini görmüyor musunuz? Bütün bu verdikleri Allah'ın elindeki hiçbir şeyi eksiltmemiştir. Onun arşı suyun üzerindedir. Diğer elinde terazi vardır. Adildir. O kimine az verir, kimine çok verir. Bir başka hadisi şeriflerinde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Başlarınız hareket ettiği sürece, yani yaşadığınız sürece rızık konusunda ümitsizliğe düşmeyin. Annesi insanı kıpkırmızı ve çıplak olarak doğurur. Sonra Yüce Allah Celle Celaluhu onun rızkını verir. Sizden aşağıda olanlara bakın, yukarıda olanlara bakmayın. Bu Allah'ın size verdiği nimetleri küçümsememeniz bakımından daha uygun olur. Evet, devam ediyoruz. Kesinlikle hiç kimse kendi el emeğinden daha hayırlı bir yemek yememiştir. Allah size yardım edip rızık veriyorsa bu aranızdaki zayıflar sayesinde değil midir? Bir kimse istiğfarı dilinden düşürmezse Allah Teala da ona her darlıkta bir çıkış, her üzüntüden bir kurtuluş yolu gösterir ve ona beklemediği yerden rızık verir. Evet, son hadisi şerifimiz ise şöyle. Gerçek şudur ki kafir bir iyilik yaptığı zaman onun karşılığında kendisine dünyalık bir nimet verilir. Mümine gelince Allah onun iyiliklerini ahirete saklar. Dünyada da yaptığı kulluğa göre ona rızık verilir. Evet, bir başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.